Evet. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Lesova'da sıradayız. 14 saat 24 dakika oldu. Hala çıkış gelmedi. Cihazımız elimizde. Hamzabeyli'den giriş yapmak için bekliyoruz. 14 saat oldu. Cihaz öttükten sonra Türkiye'ye giriş yapacağız. Ondan sonra evraklarımızı Bulgar memuruna ve Türk memurlarına beyan edeceğiz. Giriş işlemlerini yapacağız. Giriş işlemlerini yaptıktan sonra istikamet garaj, hayırlısıyla. Arabayı çalıştırdık ve cihaz öttü, gördüğünüz gibi çıkıyoruz. Herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere. Oh. Ve başlangıç verelim. Giriş, başla, VG. Go, go, go! Üç arabayız. Gümrükte peş peşe denk geldi. Su nereden geldi lan? Tavan kapalı, su nereden geliyor? Allah Allah. Üşümüş su. Vallahi su geliyor. Neyse. İnşallah videoyu başlatmışızdır. Başlattık diye ediyorum. Ve start verdik. Gördüğünüz gibi telefon düştü. Sıraya geldik. Herkes gördüğünüz gibi çıkış yapmaya çalışıyor.